Samsunspor muazzam bir iş yaparak Konferans Ligi'nin yarısına geldiğimizde liderliğe yükseldi ve dokuz puanlı üç takımdan biri olarak hiç gol yemeden yedi averajla zirveye oturdu. Atatürk'lü armayı zirvede görmek gerçekten muazzam bir his ve bu sonuçların ardından akla gelen soru, acaba Samsunspor bu Konferans Ligi'ni kazanabilir mi? Gelin birlikte değerlendirelim. Siz beğeni butonuna bastıysanız başlayalım. Şimdi Konferans Ligi'nde dokuz puana çıkmak gerçekten muazzam bir iş. Özellikle gidip de Legia Varşova deplasmanında üç puan alıyorsun. Burada gol yemeden kazanıyorsun. Devamında geliyorsun, Dinamo Kiev'i içeride mağlup ediyorsun. Bunlar Avrupa'da gerçekten geçmişi olan takımlar. Üstünde bir de kendinden daha zayıf olan Hamrun Spartans'ı da yine farklı bir skorla mağlup ediyorsun. Mis gibi iş gerçekten. Burada hep Samsunspor'un tam bir Avrupa oyunu oynadığından bahsettim. Burada gerçekten hem işte kendisinden güçlü bir takıma karşı deplasmanda bir deplasman oyunu oynayarak kazanmasını bildi. Doğru savunma yaparak kazanmasını bildi Samsun. Hem içeride daha zayıf takımlara karşı kendi oyununu oynayarak farklı bir şekilde kazanmasını bildi ve daha pozitif oyunlar da oynayabildi. O anlamda gerçekten Thomas Reis'i ve bütün Samsun ekibini tebrik etmemiz gerekiyor. Muazzam bir başarı var ortada ve üçüncü maçların sonunda ilk sekize girmek için zaten büyük bir avantaj sağladık. Hatta şöyle söyleyeyim. Ülke puanının verdiği verilere göre ilk yirmi dört işi garantilendi. Çünkü dokuz puanla zaten altı maçın yani dokuz puanını aldın zaten. Her türlü garantilemiş olduk ilk yirmi dördü. Samsunspor'un Şubat'ta hala devam edeceği garanti oldu ama Şubat'ın sonunda mı yoksa başında mı olacağını birazcık ilk sekiz belirleyecek. Orada da ihtimallere baktığımızda on yedi yirmi dört arasında ihtimali yüzde sıfır virgül kırk iki iken dokuz on altı arasında bitirmemiz yüzde yirmi dokuza çıktı. yüzde yetmiş ihtimalle de ilk sekizde bitirecek burada Samsunspor. Hatta ülke puanı Caner yaptığı bu on bin simülasyonda ortalama puanın on üç olduğunu da hesap etmiş. Yani kalan maçlarda dokuz puanın dördünü alırız gibi gözüküyor en azından. Burada da zaten oynayacağımız rakipler Breidablik deplasmanı. Aslında bizden zayıf bir takım kazanmamız lazım ama İzlanda deplasmanı olduğu için birazcık çekiniyorum. Mainz'la deplasmanda oynayacağız yine. Zaten Mainz şu an müthiş gidiyor ve favori olarak gözüküyorlar. O yüzden çok kolay bir maç olduğunu söyleyemem. Onun dışında içeride A E K Atina ile oynayacağız. Onları yenmek lazım ya. En azından yenilmemek lazım. Yani yine altı puan bile çıkarabiliriz bence burada ve o da bizi ikinci yapar. Hani Mainz'e kaybedersek ikinci, üçüncü yapabilir diye düşünüyorum. Gerçekten burada potansiyel yüksek. Zaten bu hafta gelen sonuçlarla birlikte eFootball Meets Data'nın da nasıl veriler verdiğine bakalım isterseniz. Onlar da yüzde yedi virgül otuz bir olarak Samsunspor'un bu hafta ilk sekiz şansını arttırdığını söylemiş. Hatta onların verdiği puan durumu, daha doğrusu sıralamaya göre baktığımızda İlk sekiz bitirme ihtimali yüzde yetmiş bir, çok yakın bu arada Caner'in hesabıyla. İlk yirmi dört içinde yüzde doksan dokuz virgül dokuz demiş. Yani burada bir tane simülasyonda sadece şey olmuş. Ufaktan böyle bir hani Samsunspor'un dokuz puanla çıkamadığı bir senaryoyu hesap etmişler ama çok çok düşük bir ihtimal bu. Aslında yüzde yüz yani. Hani dokuz puanla imkansız bence, neden öyle demişler anlamadım. Hatta şöyle bir bilgi de vermişler. Birinci sırada bitirme ihtimalleri üzerine bir hesap yapmışlar ve demişler ki Samsunspor'un şu anda birinci sırada bitirme ihtimali yüzde on. Bu hesaplamalar nasıl yapılıyor derseniz birazdan geleceğim Elo ratingler, yani güç puanlarına göre yapılıyor. Ve birinci sırada bitirme ihtimali Samsunspor'un yüzde on gerçekten güzel bir oran. Çünkü birinci bitirdiğiniz zaman finale kadar ikinci ile eşleşemiyorsunuz mesela.
Yarı finale kadar üçüncü ile dördüncü ile eşleşemiyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. Üstelik yarı finalde bile ev sahibi avantajınız sizde oluyor. Yani ikinci maçı iç sahada oynuyorsunuz. Çok büyük bir avantaj. Zaten Caner'in yaptığı bu puan seviyelerine göre nerede biter durumunda da yedi puanın ilk yirmi dört için yeterli olduğunu görüyoruz. O yüzden de ben Football Meets'in o verisine çok da güvenemedim. Hatta dokuz puanla bile dokuz on altı arasında kalabiliyorsunuz ki Samsun'un burada dokuz on altıyı da bence büyük oranda garantilediğini söyleyebiliriz. on iki puandan itibaren ilk sekiz için detaylı konuşabiliyoruz. Hatta on üç puanla yüzde yetmiş sekiz, yüzde yetmiş dokuz ihtimalle on üç puan Samsunspor için yeterli olacak gibi gözüküyor ilk sekiz için. Ama ilk sekizin daha da yukarılarını hedeflemek gerektiğini düşünüyorum ben. O yüzden de liderlik puanını ihtimalini gösterdim. Yine Football Rankings'in yaptığı hesaplamalara göre ise Samsunspor yine ortalama on üç puanda olacağı bekleniyor. Averaj olarak altı yedi averaj arasında olması bekleniyor ve ilk sekizde bitirme ihtimali yine yüzde yetmiş bir olarak göze çarpmış. Yani nereden bakarsanız bakın abicim, Samsunspor yüzde yetmiş bir ihtimalle artık ilk sekizde diyebiliyoruz. Ve bu ihtimali konuşurken de gelecek videolar için kanala abone olursanız sevinirim. Bu ise Euro Club Index'in hazırladığı tablo. Bu işte birazcık daha iç karartıcı bir tablo. Neden diyeceksiniz? Euro Club Index aslında o kadar detaya inmemiş. Onlar direkt bu bahsettiğim güç puanlarına göre bir hesaplama yapmışlar ve Crystal Palace diğer takımlara göre çok yukarıda olduğu için Premier Lig'de oynamasının ve oradaki takımlara karşı aldığı galibiyetlerin çok büyük etkisi var burada. Ligi kazanma ihtimalleri yüzde kırk iki buçuk olarak verilmiş. Ancak Crystal Palace'ın şu anda geldiği noktada yani beklenen puanına göre topladıkları puan düşük. Çünkü dokuz puan toplamaları gerekirken altı puan toplamış durumdalar. O yüzden de beklentilerin altında kaldılar ve bu tablo aslında çok da gerçeği yansıtmıyor. Samsunspor için ise yüzde bir nokta üç demişler. Ama dediğim gibi buradan gitmeyeceğim. Çünkü bu da çok gerçekçi gelmedi bana. O yüzden de Opta Analyst'e baktım. Opta Analyst'te de bütün konferans ligi takımlarının mevcut puanlarını, mevcut güç puanlarını, Opta'nın belirlediği güç puanlarına göre sıralamasını çıkarttım. Burada Samsunspor ne yazık ki onların makalede paylaştıkları sıralamaya bile giremiyor. Çünkü yetmiş yedi puanda, yüz üzerinden yetmiş yedi puanda Samsunspor. Tabii ki burada Galatasaray, Fenerbahçe gibi takımları yenmesi halinde daha fazla puan kazanarak daha güçlü gözüküyor. Konferans liginde de zayıf takımlarla oynadığı için, ligimizde de zayıf takımlarla oynadığı için Samsunspor gerçek puanına yükselemiyor Opta'nın hazırladığı e, güç puanlarına göre. O yüzden de dünya sıralamasında iki yüzlerde gözüken Samsunspor burada çok da yukarıda gözükemiyor. Yani güç puan sıralamasında. Ama yine de şu anda aslında Samsunspor'un üçüncü sırada olmasını bekliyorlarmış bu maçların sonucunda. altı virgül yedi puan toplayabilmesi bekleniyormuş. Şu anki geldiği durum ve gelecek puanlarla birlikte ise on üç virgül yirmi yedi puan beklentisi var. Opta tarafında yine on üç puanı görüyoruz burada. Ligi lider bitirme ihtimali ise yüzde on dört buçuk civarında, gerçekten ciddi bir puan bu. Eleme playoff'unu oynama ihtimali yüzde on dokuz virgül altı olarak verilmiş. Bu aslında biraz saçma bir ihtimal olarak göze çarpıyor. Çünkü yani niye bu kadar az diyeceksiniz? Çünkü ilk sekize girme ihtimali daha yüksek. O yüzden son on altıya bakıyoruz. Son on altıda yüzde seksen gözüküyor. Bunun sebebi yüzde yetmiş birlik kısım zaten az önce de söylediğim gibi ilk sekize doğrudan girmekten geliyor. Geri kalan kısımsa eleme playoff'unu oynayıp oradan geçme ihtimali üzerinden geliyor. Çeyrek finale yüzde kırk iki virgül altı ihtimal verilmiş. Yarı finale yüzde on beş. Bu arada çeyrek final için yüzde kırk iki çok iyi ve ben yani bu noktadan itibaren Samsun için çeyrek final hedef olmalı diyorum. Çünkü sonrasında gelecek rakipler gitgide zorlaşacaktır.
E, yarı finalde yüzde on beş, final ihtimali yüzde dört nokta üç ve kazanma ihtimali yüzde bir virgül sıfır altı olarak veriliyor şu an. Niye kazanma ihtimali bu kadar düşük diyeceksiniz? Çünkü Crystal Palace diye bir gerçek var. Crystal Palace'ın Opta puanları çok yüksek olduğu için ikili mücadelede bir Samsunspor'la Crystal Palace'ı karşı karşıya koyduğunuzda e, çok büyük ihtimalle Crystal Palace kazanacak gözükür. Yani yüzde doksan ihtimalle Palace kazanacak gibi gözükür. O yüzden de Palace'ı kimle karşı karşıya koyarsanız koyun, az önce bahsettiğim bu puan farkından dolayı yüzde elli dört ihtimalle şampiyon olacağını öngörmüşler. Yani eleme turlarında hata yapmayacağını öngörmüşler ki İngiliz takımları geçen yıl yani Chelsea'de gördük işte ne kadar rahat bir şekilde ilerlediklerini. O anlamda da güçlü gidiyorlar. Ama tabii ki artık çeyrek finalden, yarı finalden sonra onların ne durumda olacağı, sizin ne durumda olacağınız, onların kendi liginde ne durumda olacağı gibi faktörler devreye giriyor ve o yüzden ben hiçbir zaman imkansız demem bu işe. yüzde bir demem yani yüzde birden daha yüksek. Çünkü Crystal Palace beklendiği kadar iyi başlamadı. Yani dokuz puanın altısını alarak başladı. Ve bizim bu süreçteki gelişmemiz ise şu şekilde gerçekleşti. Bu tabloya bakarsanız Futbol Meets Data'nın yani ilk başta ilk sekize girme ihtimali için neredeydik, nereye geldiği çok güzel gösteriyor. Yeşil çizgiyi takip ederseniz yüzde yirmi beşin altında, yani yüzde yirmi dört yirmi üç civarındayken Samsunspor maça lige başlarken şu anda yüzde yetmiş beşin sınırına gelmiş durumda. Yani bir maç daha kazandığı noktada artık zaten yüzde doksanları konuşuyor olacağız Samsunspor için ve yüzde doksan ilk sekizde bitirecek diyeceğiz. Ve az önceki bahsettiğim beklenen puan tablosunda da üçüncü olacağımızı varsayarsak, yani Opta'nın verdiği tabloya göre üçüncü olduğumuzu varsaydığımızda, bu arada Crystal Palace'la eşleşemiyoruz demek bu finale kadar müthiş bir şey bence. Çünkü Crystal Palace dördüncü, biz üçüncü olursak farklı yollarda olacağız. Böyle bir tablo çıkacak. Four Rankings ise başka bir tablo üzerinden yapmış ve bizim yedinci sekizinci sırada olmamız beklenen bir tablo üzerinden olası knockout stage, yani eleme aşamasını çıkartmış. Burada biz yedinci sekizinci sırada bitirirsek A E K Larnaca ile birlikte dokuzuncu onuncu veya yirmi üçüncü yirmi dördüncü maçların kazananı geliyor olacak. Yani bizim son altıdaki muhtemel rakiplerimiz Shakhtar, Rakov, Zrinjski ya da Craiova olabiliyor. Aynı şekilde bu turu geçersek bir sonraki turda Crystal Palace'la eşleşebiliyoruz. Çünkü bu ihtimallerde Crystal Palace'ı lider yazmışlar. Orayla eşleşebiliyoruz. Ama dediğim gibi biz üçüncü, dördüncü olursak o zaman mesela Mainz'la Strasbourg'u gördüğünüz yer var ya, orada Crystal Palace'la birlikte olacağız. Dolayısıyla biz onlarla finale kadar eşleşemeyeceğiz. Aynı şekilde beş ve altıncı ile oynuyor oluyoruz bir sonraki turda. beş ve altıncı kim diye bakarsanız Strasbourg, Rayo Vallecano. Yani çeyrek finalde Strasbourg, Rayo Vallecano ile eşleşme ihtimalimiz oluyor. Ama çeyrek finale kadar ben yolumuzun açık olduğunu düşünüyorum ve Samsunspor bence bu geldiği yolu daha da yukarı götürecektir. Bir yandan da ülke puanı tarafına da bakmak istiyorum bu arada. Ülke puanına da bir virgül üçlük muazzam bir katkı yaptı şu ana kadar Samsunspor. Fenerbahçe'nin elemelerden ve itibaren getirdiği puan kadar bir katkı olmuş oldu. Galatasaray'ın da tabii ki doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne katılımla birlikte gelen büyük bir puan katkısı vardı. bir virgül iki puan oradan geliyor. Onun dışında lig aşamasında aldığı bir virgül iki puanın da önünde bir Samsunspor olduğunu söyleyebiliriz. üç takımımız da hiç fena götürmüyor bence şu ana kadar.
Takım sıralamasında ise Samsunspor'un şu anda bir takım puanı yok. Bunun sebebi ülke puanının beşte birinden daha düşük puanda olması Samsunspor'un. Yani burada dokuz virgül dörtten daha düşük puanda Samsun. Ama bir galibiyet, iki galibiyet daha aldıktan sonra Konferans Ligi'nin sonuna doğru geldikçe aslında Samsun kendi takım puanını oluşturmaya başlayacak ve hem Trabzonspor'un hem de Sivas'ın önüne geçecek büyük ihtimalle. Daha sonra Beşiktaş'ı da yakalayabilir ve yani tek sezonda bütün bu aşağıdaki takımlarımızın üstüne çıkacak bir performans gösteriyor Samsunspor. Burada da özellikle bonus puan işi soruluyor. Yani lider bitirirsek ne kadar bonus puan geliyor işi soruluyor. Lider bitirince dört puan kazanıyorsun Konferans Ligi'nde. Bu dördü de tabii ki ülke puanı katkısı olarak düşündüğümüzde beşe bölüyoruz ve sıfır virgül sekiz puan geliyor. İlk sekiz sırada bitirmek gerçekten önemli çünkü Konferans Ligi'nde ilk sekiz sırada puanlar sıfır virgül yirmi beş sıfır virgül yirmi beş artarken aşağı doğru indikçe sıfır virgül yüz yirmi beş olarak düşmeye devam ediyor. O yüzden burada maksimum puanı toplamakta tabii ki fayda var. Yani ilk sekizinde ne kadar yukarısında bitirdiğiniz çok önemli. Ve burada özellikle şampiyonluk ihtimali konuşulurken mesela Konferans Ligi'ni kazanırsa Samsunspor ne olacak diye soruluyor. Eğer ki Avrupa Ligi'nde kendi ligimizden gitmeye hak kazanamazsa, örneğin dördüncü beşinci bitirdi ve Konferans Ligi bileti aldı. Ya da ilk beşin dışında bitirdi ve Konferans Ligi bileti bile alamadı. O zaman ekstra bir kontenjanla altı takımla Avrupa'ya gitme ihtimalimiz olabilir. Öyle enteresan bir noktaya gidebiliriz. Konferans Ligi'nden Avrupa Ligi'ne doğrudan şampiyonlukta bilet alabilir yani Samsunspor. Tabii ki bunların arasında bir de ekonomik kısmı da merak ediyor olabilirsiniz. Şu ana kadar Samsunspor'un Avrupa'dan kazandığı toplam ücret altı milyon euroya geçmiş durumda. Tabii ki burada Avrupa Ligi playoff'una elenmenin de getirdiği ekstra bir pay var. Ama Konferans Ligi'ne giriş ve buradaki başarıyla birlikte altı milyon euroyu kasamıza koyduk. Üstüne bir de daha fazla kazanmaya devam ettikçe galibiyet başına gelen para burada gördüğünüz gibi dört yüz bin euro. Yani kalan üç maçın üçünü de kazanıp bir nokta iki milyon euro alabiliyorsun. İlk sekizde bitirdiğin için dört, dört yüz bin daha alabiliyorsun. Üzerine doğrudan son altı turuna gideceğin için sekiz yüz bin euro daha alabiliyorsun. E çeyrek finalde hiç ko-, şey değil bence, bir nokta üçte orada derken bir anda uçuşa geçebiliyor Samsunspor. Burada transfer geliri çok yüksek olmayan bir Samsunspor'un bu tarz yedi sekiz milyon eurolar, hatta yani ligi bitirdiğimizde sekiz dokuz milyon euroyu konuşabiliriz bence. Ve o paranın geldiği ve devre arasında doğru transferlerin yapıldığı bir senaryoda Samsunspor kadro kalitesini de arttırarak ilerleyen turlar için daha büyük aday olabilir. Çünkü çeyrek finalde bir nokta üç, yarı finalde iki buçuk ve finale çıktığınızda dört milyon euroyu garantiliyorsunuz. Kazanırsanız bir de üç milyon euro daha, yani toplamda yedi milyon euro kazanıyorsunuz. Gerçekten hani finale doğru geldikçe geliri büyük oranda yani artış gösteren bir grafik oluyor. Dolayısıyla Samsunspor burada önemli ücretler de kazanabilir. Avrupa Ligi'ne doğrudan katılım hakkı da kazanabilir. O kısımda bu arada şunu hatalı söyledim. Şampiyonlar Ligi'ne gitme hakkını kazanamadığı senaryoda bu arada doğrudan, e, Konferans Ligi'ni kazanırsa Konferans Ligi'nden Avrupa Ligi'ne gidecek. Çünkü Avrupa Ligi'ne doğrudan gitmek Avrupa Ligi'ne eleme oynamaktan daha üstte sayılır tabii ki. Ama bunların olması için de bence şu tabloda birazcık daha yukarı çıkmamız lazım. Yani Samsunspor Hamrun'a karşı gerçekten fena olmayan bir atmosfer vardı. Ama on yedi bin altı yüz kişi katılmış sadece. Yani o stadyum otuz bin kişilik, o stadyumun yarısından çok daha fazlası da olmalı bence.
Biliyorum çok uzak ve şehirden uzak olması, tramvayla gidiliyor olması ya da arabayla gittiğinizde park yeri sıkıntısı olması gibi şeyler söylüyor Samsunlu arkadaşlarımız. Ama lütfen bu maçlarda takımı yalnız bırakmayalım. Thomas Reis de söyledi. Yani tribün olduğu zaman orada atmosfer çok daha güzel oluyor ve takım da daha fazla ileri itiliyor ve bence çok daha iyi bir yere gelebilir Samsunspor taraftar desteğiyle. Özellikle A Y K maçında o stadyum full olmalı bence. Tabii ki saatler geç oluyor. Ee, onun dönüşü çok zor oluyor. Bunlara kesinlikle katılıyorum. Ama yani her zaman da Avrupa'da olan bir takım değil şu anda Samsunspor. Umarım bundan sonra böyle olur ama şu anda bu bunun tadını çıkarmakta fayda var. Çünkü inanılmaz bir sezon yaşıyor bence Samsunspor. Ligde de harika gidiyor. Özellikle Aralık ayındaki fikstür çok zor. Hem Avrupa hem lig acayip zorlu bir fikstür denk gelmiş. O dönemde takımınıza desteği bırakmayın abi Samsunluysanız, Samsun'daysanız ya da ve olabildiğince tezahüratlara katılmaya çalışalım. Çünkü maçta bazen hani ilk defa maça gitmiş ve sanki hiçbir tezahüratı bilmeyen kitle var gibi gözüküyor. O da çok hoş olmuyor yani. Tribünü birazcık daha destekleyebilecek bir duruma getirirsek bence Samsun gerçekten bu turnuvada neden çeyrek final, yarı final, belki de final görmesin, neden bir Avrupa Kupası getirmesin diye düşündürüyor bana. Şu anda yüzde bir olarak gözüken ihtimali Samsun kazandıkça arttıracak ve bence kazanmaya da devam etmeli, kazanmaya da devam edecek. Gerçekten bu başarıda emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Gelecek podcastlerde görüşmek üzere, hoşçakalın.